Videoma hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi önceden sadece iki maç, iki antrenman yapmıştım. Kendi şeyimi çekmiştim. Sizlere çekmeden önce. Bu oyunu daha yeni yükledim. Nasıl oynandığını biraz bilmiyorum. Ama kolay gibime geldi. Şöyle hemen atlayalım. on on sekizde oynuyoruz şu an. Gol. Nereden bildim? Seviyeyi atladım. Şöyle bir korner. Şöyle Falso Roberto Carlos gibi döndü. Seviyeyi bitirdiniz. Genç takım. Orada bir forma görür gibi oldum ama bilmem. Belki de o forma şey formasıdır. Pas atmıyor. Şöyle pas. İlk hakemli maçımız olmalı bu. Ay. Aa, penaltı. Icardi gelir mi? Yok, gelmesin. Sola bakıp sağ köşeye atacağım. İşte oyun böyle arkadaşlar. Hani sol, sola bakıp sağ bacakla vurup ayak, ayak dışı böyle sol tarafa nasıl döndürüyor bilmiyorum. Aha. Daha genciz. Daha genciz yani. İstanbul kırmızısı, İstanbul sarısı, Beşiktaş, Trabzon işte. Galatasaray, Beşiktaş hangisi acaba? Beşiktaş bu mu? Eski bir oyun da Beşiktaş o bence. Biz Türkiye'de başlayalım. Memlekette başlayalım. Daha İngilizcemiz yok. on dokuz numaraya giyelim. on dokuz yaşımızda gidiyoruz. Ay, ismimiz yok. Player ismimiz. Zam etmiş ama orada nedense o yazıyordu. Hemen ismimizi Her zaman gibi Mehmet yazıyoruz. Tamam. Ronaldo'ya benziyorum ha. on dokuz numarayı kaptık hemen. Aha, ilk maçımız Türk Ligi. Trendyol Süper Lig yazmamışlar. Tabii oyun biraz eski. Burak Yılmaz'ın zamanlarına dayanıyor. Arkadaşlar bu arada sizin için bazı böyle oyunları filan tanıtıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani Çınar Sezgin kanalına geçmemiz gerek. O böyle videolar atmıyor genelde. Hep shorts atıyor. Böyle sizin için biraz emek harcıyorum. Lütfen abone olup like atalım. Aa, bir daha bir daha bir daha. Aa, bir daha varmış. Tekrar varmış. Bak. Burada amacımız bence onu alıp gol atmak. İşte şu yıldızlardan alıp gol atmak bence amacımız. Gullit gibi saçımız var. Durun. Hemen Gullit gibi saç yapalım kendimize. Yok, Galatasaray'da kapışacağız da birazdan. Durun. Kendimize bir Gullit gibi saç yapalım. Galatasaraylılara da yani buradan bir şey demiyorum ama oyun işte çıkıyor karşımıza. Hemen Gullit saçını verdik. Hadi bakalım uzun kolu falan var mı? Hiçbir şey yok, tamam. Gullit saçını verdik. Galatasaray'la kapışıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu sezonu bitirdiğimde video, video da bitiyor. Videoyu bitirmek için üst tarafa gidip geliyorum. Durdura basacağım. O yüzden kamera görünmeyebilir. Ama siz videoyu hemen atlayabilirsiniz. Ben video bitti deyince.
Biraz şey yok mu istersen?
Tamam. Evet, koydum. Şöyle. Vur. Vur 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 vur. Gol. Gol. Evet. Adana var. Evet, Adana ile kapışmışız az önce. Adana şeydi. Milli takım. on yedi on dokuz. on yedi Burak Yılmaz. O yüzden on dokuz. Geliyorum, tamam. Çağırıyorlar. Ama seviyeyi hemen bitirmem gerek. Son yirmi kaldı. yirmide bitiyormuş zaten. Şöyle vurayım. Bak. Oyuna yeni başlamama rağmen çok iyi oynamıyorum. Gürcistan. Gürcistan. Gruplardan Gürcistan.
Vur lan. Aa, vurma açısı yok ama biz yine de vuralım. Kaleci hiçbir şey yapmadı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama kaleci hiçbir şey yapmadı. Nasıl iki iki lan? üç bir saplamadık mı biz? Oha. Topuğuyla oraya vurmayı mı düşünüyor? Dur bir vurayım. Topuğuyla oraya vuruyor arkadaşlar. Bu nasıl bir oyun? Tamam geliyorum.
Hadi babacığım.
Tamam.
Niye tamam?
Geliyorum. Hemen videodayım dedik sizin için. Hemen, hemen yemeğe geçmem gerek. O yüzden seviyeleri çok hızlı bitirmem gerek. Hem biraz da yavaş olmam gerek. Çünkü videonun uzun sürmesi gerek. Buradan Sivas takımını tutan takipçilerim yoktur ama yine de bu bir oyun sonuçta çıkabilir karşımıza. Şöyle. Of, çok iyi attı. Çok iyi attı. Yine attı. Bak bu saçı taktığımızdan beri ne maç kazanıyoruz ne maç kaybediyoruz. Berabere bitiyor her şey. Koş lan. Al o topu ya. Aha, nasıl aldı lan? Bir dakika. Geliyorum. Tamam. Evet. Gol. Gol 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 gol. Kimle kapışıyoruz? Rize, Rize, Çaykur Rizespor. Gerçek hayatta kaç kaç bitmişti maç? En sonki biz yenmiştik ya da berabere bitmişti diye hatırlıyorum. Aha, penaltı, penaltıyı kullanacağız. Ya Neymar Junior gibi şaşırtmaya çalıştı. Kaleci kalmadı. doksan altı. İstanbul mavisi derken Beşiktaş olmasın. Aha, son maç. Video biter. Durun. Bu maçı da yapalım. Sakın kapatmayın. Şöyle atalım. Herhalde bir gol atacağız. Aha. Yıldızı aldık. Şimdi orta mı açıyorum? Ne yapıyorum? Orta açtık. Kafayı vurduk. Bir dakika. Son golümüz mü? Ve bu sezonun kupasını kaldırıp şu paketi açıp Şöyle. Ve video burada biter. İkinci sezonun gelmesini istiyorsanız abone olun.